Size iyilik yapana siz de iyilik yapın. Şayet iyilikle karşılık vermeye gücünüz yetmezse, yani adam sana bir iyilik yapmış, bir sadaka vermiş, sen de ona aynısı da mukabele edemiyorsun, imkanın yok. O zaman ne yapacaksın? Onun karşılığını verdiğinize kanaat getirinceye kadar ona dua et. Size yardım eden bir kimseye, ihtiyacınızı gören bir kimseye siz aynısıyla mukabelede bulunamıyorsanız ne yapacaksınız? Onun arkasından hayır dua edeceksiniz. Yüzüne karşı da yalakalık yapacak şekilde de değil. Onu överek, ya sen ne iyi insansın, şöyle mübarek adamsın, böyle mübarek adamsın denmez. Bunu diyen kişinin yüzüne toprak atılır. Bir kişiyi öven kişinin yüzüne toprak atılır. Ama adam sana yardım etti, ya Allah razı olsun dedin. Arkasından da ulan ben buna ne kadar dua etsem bunun bedelini ödeyebilirim? Bir saat. Bir saat dua et. on dakika dua etsem yaptığını karşılarım <laughs> diyorsun. on dakika dua et. Ama karşılıksız hiçbir şeyi bırak. Bir iyilik yapılıyorsa ya maddi karşılığını ver. Maddi olarak karşılığını verebilecek özelliğin yok ise arkasından dua et ki bu şekilde olsun.